Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Bandırma ilçesine bağlı olan Şirinçavuş köyündeyiz. Burada 11.800 metrekare satılık bir zeytinliğimizin çekimini yapmak için geldik. Zeytinliğimiz yan yana birbirine bitişik iki parçadan oluşuyor. Ayrı ayrı metrekarelerini ekrana yazacağım. Zeytinliğimizin drone çekimlerini de yapacağım ve denizin hemen dibinde kalan bir tarla burası, bir zeytin bahçesi. Şimdi ben kamerayı alayım, yavaş yavaş size tanıtmaya başlayayım. Şu an biz zeytinliğimizin yanındayız ve zeytinliğe ait olan bir su çeşmesi var burada. Suyu oldukça bol olan bir çeşme. Yaz kış akıyormuş burası. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı da uzun. Şurası zeytinliğin bir sınırı. Deniz burada kalıyor. Kademe kademe olan bir zeytinlik. Taraçalandırma yöntemiyle yapılmış. Gemlik tipi zeytinler. Şimdi zeytin bahçesinin içerisine doğru ilerliyoruz. Hemen tarlanın dibinde elektrik. Şöyle dönüyorum. Köyün bitişiğindeyiz. Şöyle dönüyorum. Hemen evlerin yanı başında olan bir zeytin bahçesi. Ve bahçenin içerisinde şöyle bir adet dam var. Bakın şu gördüğünüz yapı sağlam, kullanılabilir vaziyette. İçinde evde var mı abi yan tarafında onun?
Orada şey var, kulübe gibi bir yer var küçük.
Kulübe gibi böyle bacası falan da var. Çatısı falan gayet düzgün. Az önce çekime şu ağaçların hemen ardından başlamıştım. Orada bir yolumuz var. Şöyle dönüyorum. Buradan da resmi yolumuz var. Gördüğünüz gibi bu zeytinler yüzün üzerinde bu tarlanın içerisinde. 30-35 yaşında zeytinler. Gemlik tipi. Şöyle göstereyim. Buradan aşağıya doğru devam ediyor.
Drone görüntülerinde tam net sınırları da göstereceğim. Şu alt tarafta var. Karşı taraf Çanakkale, Bursa D200 karayolu var. Tarlanın şu başında deniz tamamen gözüküyor. Denize çok yakın bir konumda. İlerliyoruz. Tarlanın bir kısmı boş değil mi abi? Diğer parsel.
Boş.
Diğer parsel boş. Bir parselde.
Arsamız yok. Geçelim.
Orası tam olarak neresi burada? Yan parsel. Direkt altımız mı?
Hemen şu altımız.
Şu alt taraf.
Orada yaklaşık 20 tane kadar zeytin ağacı var.
20 tane yakın varmış ama parça parça.
Yaklaşık bir ormanlı da.
Hemen şurada da bir tane resmi kadastro yolu var. Araçla oraya kadar da gelebiliyorsunuz rahatlıkla. Köyün hemen yanı, köyün dibi, köye bitişik olan bir tarla. Tapuda tarla vasfında geçiyor. Zeytinlik olarak işli değil. Zeytinlik olarak işli olmadığı için buraya bağ statüsünde projelendirerek evde yapabilirsiniz. Elektrik, su, yol sorununuz yok. Köye bitişik bir yer. Tarlanın içerisinde bir adet hali hazırda yapı bulunuyor. Yan parsel de bu şekilde. Buradan daha güzel, daha net gözüküyor.
Büyük harfi görüyor musun? Vermişler bundan dolayı. Tam bak şu büyükleri görüyor musun? Orada çok güzel.
Şu yol mu gözüküyor dediniz?
Zeytinliğimizin hemen yanı. Burası yolumuz. Araç rahatlıkla zeytinliğin yanına kadar da gelir. Şimdi aracın yanına vardığımızda göreceksiniz.
Evet, elektrik direkleri var birinde.
Komple deniz ayaklarınızın altında. Tarlanın üç köşesinde de elektrik direkleri var.
Onlar hep ilk hissetmişim.
Az önce çekime bakın, şu yakınlaştırdım. Odamın hemen yan tarafında başlamıştım. Orası da tarlamızın içerisinde kalıyor.
Köpek var, dikkat et.
Şuraya vardığınızda da deniz tamamen gözüküyor. Şu alt tarafta Şirin Çavuş'un plajı var. Karşı yakınlaştırdığımda beyaz evlerin göründüğü yer Erdek.
Bandırma bu tarafta kalıyor. Size şöyle köyün yanında denize de inelim dedik. Çok güzel bir köy burası. Gerçekten halkı da çok çalışkan. Hepsi tarımla çok güzel, profesyonel bir şekilde ilgileniyorlar. Deniz de çok güzel. Bakın şöyle dibi gözüküyor, taşlar gözüküyor. Şöyle dönüyorum. Şurada bir restoran var. Şu bayırın arkasında güzel bir sahil sitesi var. Buraya araçla hemen 2 dakikada varabileceğiniz bir zeytin tarlası. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.